TurkishExporter, ihracat başarı hikayeleri. Görgel Metal, İngiltere pazarına e-ihracatla girdi. Türkiye'nin önemli metal mutfak eşya üretim merkezlerinden Kahramanmaraş'ta 22 yıldır faaliyet gösteren Görgel Metal, İngiltere pazarına ilk kez Turkish Exporter'la girdi. İhracat pazarlarında büyümek için e-ihracata yöneldiklerini söyleyen Ferhat İnal, bunu da Turkish Exporter'la başlattıklarını ifade ederek, TurkishExporter, ihracat odaklı müşteri edinme konusunda şirketlere önemli kolaylıklar sunuyor. Biz de B2B platformu olan TurkishExporter ile yola çıktık ve bu şekilde İngiltere'ye ihracata başladık. İnal, ihracatta alıcılara hızlıca ulaştığımız ve müşteri portföyümüzü zenginleştirdiğimiz B2B e-ihracat kanalındaki tercihimiz, Turkish Exporter'la birçok pazara gireceğimize inanıyoruz.